Başlayabilirsin.
Selam, biz Seren ve Fırat Berlin'de yaşıyoruz ve Berlin'deki yaşamımız ve gezilerimizle ilgili videolar paylaşmaya çalışıyoruz. Öncelikle bizi takip ederseniz çok seviniriz. Bugün neredeyiz? Bugün Lichtenberger Winterzeit, yani Lichtenberg kış zamanı <laughs> Christmas Market'indeyiz. Burası diğer Christmas marketlere göre biraz farklı olarak eğlence odaklı. O yüzden çocukların da çok ilgisini çekeceğini düşünüyoruz. Biz geçen sene de gelmiştik. Böyle binlerce eğlence oyuncağı var. Aynı zamanda içinde tabii ki sıcak şaraplar, Christmas market atıştırmalıkları hepsi mevcut. Girişi ücretsiz. Burası en erken açılan Christmas marketlerden bir tanesi. 1 Kasım'da açıldı ve 28 Aralık'a kadar da açık olacak.
Ne acaba bunlar? Para tuzağı.
Chip Wheel. Hemen bakalım.
Bak bunlarda şey var aslında, kredi kartıyla ödeme var ama normal krep falan almak istediğinde genelde bu tip Christmas marketlerde nakit olarak geçiyor ama bak gel.
<laughs> Bence bu da kredi kartı değil hayatım. Coin koyuyorsun. Bakayım. Two coin, one play.
Aa, Çek Cumhuriyeti parası falan da var.
<laughs> Demek ki çok gelen oluyor orada. Bu şey, internette bir video var ya, abi bunun üstünde duramıyor, <laughs> pantolonu çıkıyor. Bu ondan. <laughs>
Çok gereksiz.
Evet. Bu arada dayının biri ortada hiç tutunmadan cool oturuyor ya, dayı değil, küçük çocuk.
Aynen, bizim hiç yapacağımız bir şey değil herhalde. Ben gondola binemeyen insanım.
Evet ya, ben de binemiyorum.
Ama izlemesi zevkli.
<laughs> Aynen.
Az önce krep çekiyordum.
Evet.
Böyle gözümün içine baktı kadın ve
Çekilmek istemedi kesin.
aynen ben de dedim videonu çekebilir miyim? Cevap vermedi. Ben de kapattım.
Biraz evet, kişisel veriler konusunda, data konusunda takıntılılar, istemiyorlar.
Evet, fiyatları da çekmiş olalım. Atıştırmalıkların fiyatları bu şekildeymiş burada. Mesela champignon mantar 7 euro. Bratwurst sosis 4,5 euro. Büyük currywurst 7 euro. Patates kızartması küçük 4, büyük 6 euro.
Böyle ortada pişiriyorlar.
Evet. Aa, mısır da varmış. Oo. Bayağı hızlı ya. Şuna baksana.
Çok hızlı.
Bayağı hızlı ya, baksana.
Kendi ekseni etrafında da dönüyor şeyler ve çok hızlı dönüyor.
Evet ya. Çığlıklardan belli. Hiç böyle macera insanı değiliz ya biz de. <laughs> Sıcak şarabımızı içeriz, otururuz. <laughs> Biz şimdi çok acıktık ve atıştırmalık bir şeyler aldık. O kadar acıktık ki çok şey almışız <laughs> galiba.
Yo, bence.
Ben bir baget ekmek aldım.
Ben bir tane currywurst aldım.
Evet, Currywurst Almanya'nın meşhur sosis, körili sosisi. Bir tane de patates kızartması aldık. Bunlar sırasıyla 5 euro, 6 euro, 7 euro. Sıcak şaraplar 4,5 euro.
4,5 euro.
Depozitosu.
3 euro.
Evet, sıcak şarap.
Yani 15 euro vermiş oldum ama geri alacağız sonuçta.
Evet, bardaklara bir depozito oluyor. Ama bardaklar çok tatlı. Biz geçen sene <laughs> bunlardan 2 tane götürmüştük. Ve hala severek kullanıyoruz. O zaman şerefe.
Prost.
<laughs> Sen çok acıkmışsın. Başladım bile. Nasıl? Güzel mi?
Güzel standart currywurst.
Ben de bagetime başlayayım. Baget tam benlik.
Çığlıklar eşliğinde.
Evet, arkada insanlar oyuncaklardan çığlıklar atıyor.
Arkadaki şey gözüküyor her yerden.
Evet, değil mi? Ne kadar yüksek çünkü.
Of, çok kalabalık. Herhalde ilk başladığı için, bir ilk günü olduğu için, hatta ilk pazarı olduğu için bayağı kalabalık.
Bir de pazar günü. Kesinlikle yürümek biraz zor.
Yemek almak zor.
<laughs> Ama yani Almanya'da ne hızlı, <laughs> öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Ama oyuncaklar da pahalı gördüğüm kadarıyla 5-6 euro falan.
Evet. Daha uygunları elbet vardır ama genel anlamda 5-6 euro fiyatlar.
Yani
Yani birkaç oyuncağa binseniz, bir şeyler yeseniz bir bütçe ediyor.
şurada
Şu başlıyor mu? Bitiyor mu? Onu çek başlıyorsa. <laughs> Bu da çok çılgınlardan.
bunun en çok sıra herhalde bunda var. Çünkü
Bu nereye çıkıyor? Aa! Aa, başım döndü. Biliyor musun, ben bir kere böyle bir şey bindim Türkiye'de ve yani pişman oldum. Daha da asla binmem o yüzden.
Vurdu. <laughs>
Olma ihtimali
Bak bu çok güzel. Platform içi ya. Keşke çocuk olsam ve buna binsem şu an, baksana.
evet.
Survivor, küçük Survivor.
Aa, yürüyerek mi?
Evet bak, Firefighters adı da böyle şey.
Ha, araba. Ha.
Bir sürü şeyden görevi geçip parkuru bitiriyorsun gibi.
Şey,
İtfaiye.
Atay'la Efe'nin çok sevdiği.
Evet, yeğenlerimizle bunu hep oynuyorduk. Aa, bizim geçen yediğimiz tavuklu şeyli ekmek işte. O güzeldi bak, Schinken Käse.
Aa, aslında çok popü. Aynen.
Burası en sona kalmış ya, ben sana söyleyeyim mi?
Herkes oyun oynuyor ama tersten mi giren?
Ay bunları alsak keşke ya.
Ne yapıyorsun yani bunu?
Anlatıyor şurada ama.
Ha, kesmeye mi çalışıyorsun? Ne olduğunu anlamadık ki. Ya üstten kesmeye çalışıyorsun da joystickle.
Şey, translate etmemiz lazım.
Ama yani.
Bak bizim maksimum şey, adrenalin.
Krepler ne kadarmış?
Burada krepler var. Sadece şekerli 4 euro. Nutellalılar 6 euro.
Türkiye'de bu kadar krep yenmiyor.
Evet. Ama burada bir kültürü yani. Nutellalı krep olayı çok var.
Evet, bizde meyve falan da koyarlar ama bunlar öyle de koymuyor.
Ha, evet. Bizdeki waffle çünkü. O meyveli yediğimiz.
Doğru.
Burada waffle çok yok ama bak, değil mi?
Waffle az önceki bir krepçi de vardı.
Var mıydı? Ne kadarmış? Standart ticket 8 euro. Çocuklara 6 euro. Family ticket da 25 euro. İki yetişkin, iki çocuk.
Hadi geç sen.
Dönme dolaba bineceğiz. Çok heyecanlı. Neyse ki kapalı, üşümeyiz. Ama açıkladı biraz daha aslında.
Aynen.
Çok kapalı değil, bakalım. Evet, biniyoruz. Evet, bindik. Çok heyecanlı. Bayağı yüksek görünüyor, bakalım. <laughs> Gayet konforlu. Çok güzelmiş. Güzel videolar çekeceğiz. Bayağı da uzun sürüyor yani. Çok bekledik binenlerin inmesini.
Willkommen im Riesenrad Zoo.
Aa.
Wir wünschen Ihnen eine angenehme und sichere Fahrt und einen schönen Blick auf den
Evet. Çok yüksek. Çok güzel.
Evet, oha, en yükseğe çıkıyor ya.
Oo, en tepedeyiz şu an.
Çek çek.
Ah. Evet, biz gezimizi tamamladık. Şimdi eve döneceğiz. Nasıl geçti Fırat? Nasıl bir yer sence burası? Tavsiye eder misin?
Yani çocuğu olanlar bence kesinlikle gelmeli.
Evet, çocukların kafayı yiyeceği bir yer.
Aynen.
Ama yetişkinler için de çok güzel oyuncaklar var.
Evet, biraz adrenalin seven biriyseniz gerçekten güzel şeyler var. Özellikle şu yükseğe çıkan
Evet.
Ranger mı derler? Türkiye'de öyle bir şey derler.
Evet, değil mi? Onun da öyle bir şeydi sanırım. Böyle hem kendisi dönüyor hem
Ondan var ama onun böyle şeyi var yani.
Ekstremi var. Sonra dönme dolap var. O çok büyük ve keyifli.
Evet. Dönme dolaba biz de bindik, eğlendik bayağı. Uzun sürüyor ve çok yüksek. Ve kapalı, sıcak.
Ve
<laughs>
yemek içmek için de hem sosis, patates kızartması gibi atıştırmalıklar var. Peynirli ekmekler var falan, böyle çeşit çeşit şeyler var. Tatlı da işte churros var, krep var.
Evet. Krep, evet. Bir yerde lokma bile gördük.
Evet, lokma da vardı. Biz tatlı yemedik pek.
Çünkü çok
Çünkü önümüz kış ve önümüzde bir sürü <laughs> Christmas market var.
Christmas market var.
O yüzden oralarda kullanacağız haklarımızı artık.
Aynen ve çok yemek yedik, çok açtık çünkü. O yüzden tatlıyı bir sonraki marketlere saklıyoruz.
Aynen.
Diğer Christmas marketlerinde bu şekilde videosu gelecek. Bunun için takipte kalın. Videoya da like atmayı unutmayın.
Evet, Berlin'deki böyle etkinlikleri daha çok paylaşmamızı istiyorsanız yorumlarda yazın. Görüşürüz.
Teşekkürler, görüşürüz.